Malzemeler aslında şeye, videonun içine böyle baloncuk falan atıp da yazılabiliyor.
Hı, öyle yap. Ben attıkça baloncuk yapsın. Yap. Anladın mı? Öyle.
Tamam.
Aldığı kadar göndersin.
Ya sen niye düzgün bir şey giymiyorsun da şey giyiyorsun ya? Ondan sonra bir rezil ediyorsun şeyi, videoyu.
Yine mi gözüktü? Yine mi gözüktü?
Evet.
Kesersin. Düzgün çek. Sen mi çekmeyi beceremiyorsun arkadaşım?
Te etek giy. Etek giy kardeşim. Ne böyle?
Çekmeyi beceremiyorsun sen. Çok beceriksizsin. Ay, biraz daha un gerekiyor.
on dakikalık video olsa daha iyi olur aslında.
Kaç dakika oldu?
üç.
Şey yapacağız ya bunu. Daha uzun bunun işi. Şu ruloyla açacağız. Şekillerle keseceğiz.
on dakikanın üstüne daha çok reklam veriyorlar.
Hmm. Reklam verilince daha çok mu fazla acaba?
Bilmiyorum ki.
Kolum durdu be. Biraz daha mı koysak mı acaba?
İşine bak.
Biraz daha mı ister acaba ya? Hı?
Ne olursa parçalanmaz mı? Böyle biraz daha yumuşak olsun.
Biraz daha onun çiçeğini kullandım. Biraz daha böyle. Başka bir büyük yapsaydık.
Çok yakın yapmıyoruz.
Hı? Çok ne? Yakın mı?
Yakın.
Alacağız şimdi bunları.
Spatulayla kaldıralım. Kalkmıyor.
İşte becersin. Ötekiler çok kötü olmuş.
Hmm.
Öyle yapsam daha iyi olur.
Hmm.
Çıkar. Dur. Kaç yetişemiyorum senin şeyine. Öyle bir oradan alayım. Hı?
Böyle bayağı mantıklı oldu.
Devam edeyim mi çekmeye?
Devam etme istersen, şey yaparken, kalıp yaparken çekelim. Bekle dur. Şu öteki kalıplar çekti kalıp değil mi? Çek. Kalpliyle yapalım.
Üç tane kalıp yok muydu?
Üç tane var.
Peki ne? Damla mı?
Hı hı.
Onun ismi ne? Kalıbın ismi.
Bu mu?
Peki.
Su damlası.
Kağıdı koymamış yalnız, kağıdın dışına çıktı.
Bir şey olmaz o kadar.
Tepsi pistir.
Saçma. Kalıplar çok iyiymiş ya.
Tamam o zaman bir daha yapalım.
Tamam sen ye.
Bir daha yapalım.
Bu oyun değil ama.
Sen yap, tamam mı? Bir daha yapalım.
Tamam. Ama şekil vereceğim sadece.
Tamam.
Hadi baştan başlayayım.
Tamam be. Tamam dur şeyi bulayım da.
Neyi bulacağım? Söyle. Bunlar pişti mi?
Ay onu alacaksın. Bak Metin bana nasıl konuşturuyorsun ya? Al desene.
Hı?
Çektim. Az kısımdır.
O zaman sadece şekilleri ben vereceğim.
Hı hı.
Su damlası yaptınız mı?
Hı.
Su damlası yaptınız mı?
Bu tam mı? Tuzlu mu?
Tuzlu tabii. Tamam hadi. Yapıyorum.
Anne.
Çocuk akıl mı bıraktı bizde ya? Kafa beyin bırakmadı o. <laughs> Öyle bir mızmırlıyor. Beni sinir ediyor. Git kız üstüne bir şeyler giyin, hasta olacaksın.
Hadi hasta oldum bak, sesin nesin bir tuhaf çıkıyor.
Ne?
Çorap niye çıkarıyorsun sen ba- tuvaletteyken? Bir yerlere bastın.
Kaç defa çorap giydirdim sabahtan beri ben buna. Bak bir çorap giydiriyorum. Anladın mı? O daha iyi oluyor. Şimdi yumurta sarısı yapaydım. Sarısını mı yapsam? Elif bir dakika dur ya. Şunu koyalım annem ya.
Ya çatlayacağım.
Çatlak patlak bir şey var bak.
Çok attın oraya.
Çok olsun. Bir şey olmaz.
Gummy, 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 gummy girl. Gummy, gummy, gummy girl. You must gummy girl. You must a gummy girl. You must gummy, gummy, gummy girl. Oh. Hiç güzel atamıyorsun, farkında mısın?
Şimdi.
Şöyle salla savur. Tarlaya savurur gibi. Aynı yere atıyorsun hep. Öbek öbek.
Şöyle yapacaksın. Elini alacaksın böyle böyle, değil mi?
Çek.
Ya evet babacığım.
<laughs> Evet anne.
Ne?
Tamam. Video çekiyor annem. Dur şimdi şey internete atacağız. Bozma videoyu.
<laughs>
Tamam.
Gummy, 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 gummy. You must gummy girl.
Yeter mi? Yeter.
Ne zaman şekil vereceğim?
You must gummy.
Tamam mı?
Yani odaklan, tamam.
Şekil ne zaman
Hı?
Tamam.
verin? Anne şekil ne
Aç iyice,
Yumuşak yaklaş,
zaman?
aç iyice, iyice aç.
yaklaş o zaman. Yaklaş o zaman.
Ben seni çekmiyorum, merak etme. Zaten kamera bu tarafta.
Hı.
Aynen akşam oldu değil mi? Ya.
Alper bak bam demen lazım hadi. O yemesen büyüyemezsin. Büyük adam olamazsın hadi.
Ve senin çay çökecek mi daha?
Büyük adam olabilmen için senin bam yapman lazım.
Çökmüştür o.
Biraz üstünde var ama.
Hadi kuzum. Evet anneciğim bam.
Biraz su koyayım mı üstüne ya?
Ay benim annem nasıl gelmiş?
Kaç kaşık koydun? Kaç kaşık koydun Metin?
Bayağı koydum. Sen su koyabilirsin üstüne. Kaynıyorsa.
Hadi benim bebeğim. Hadi. Hadi.